Sol yapsın. Gel. Biraz geri gel.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Onlar geldi işte.
Eşhedü enne Muhammeden
Lütfen, lütfen. Tamam, tamam. Tamam, toparlayın.
Tamam, açılacak. Bir dakika, biraz şey yapalım. Biraz hava alsın.
Şey yapıyoruz,
Ya bir şey diyeceğim hala. Gelin oldu zaten. Gelin oldu, devam ediyor.
Sözlerime ayeti kerimeyle başlarken bugün aramızdan ayrılarak Hakk'ın sonsuz rahmetine kavuşan Hünel ailesinin kıymetli büyüklerinden merhume Şükran Hünel hanımefendiye de Cenab-ı Mevla'dan gani gani rahmet, başta kederli ailesi olmak üzere sevenlerine, sevdiklerine ve dostlarına da başsağlığı diliyorum. Rabbim kendisine şefkat ve merhametiyle muamele eylesin. Ve son vazifedeyiz. Bizlerden istenilen hüsnü şehadet ve helalleşmedir. Merhume Şükran hanımefendi kıymetli büyüğümüz. Hal hayatındayken, kemali sıhhatindeyken Allah'a, Resulullah'a ve İslam'a iman etmiş iyi bir kul, iyi bir insan, iyi bir hanımefendi olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Dünyevi, uhrevi, maddi manevi, İslami ve insani haklarınızı helal ediniz. Bir daim helal ediniz. Son kez helal ediniz. Rabbim yapmış olduğunuz bu güzel hüsnü şahitliğinizi ve hak helalliğini izzeti dergahında kabul eylesin. Kıymetli hazırın, cenaze namazına geçiyoruz. Biz yine geçmeden kısaca bir tarifini yapalım. Cenaze namazı bilindiği üzere dört tekbirle ayakta eda edilen ve farz-ı kifaye olan bir namazdır. İlk tekbirden sonra Sübhaneke duasını ve celle senâuk ibaresiyle birlikte okuyacağız.
İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını yani salavat-ı şerifeleri okuyacağız. Üçüncü tekbirden sonra bilenler bayan cenazeye mahsus duayı, bilmeyenlerse tekbirden sonra Fatiha suresini okusunlar. Dördüncü tekbirden sonra sağa ve sola selam verip inşallah namazımızı eda etmiş olacağız. Rabbim yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul eylesin. Evet, hep birlikte niyet ediyoruz. Kıymetli hocamız cenaze namazını kıldıracak inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyite için duaya uydum hazir olan imama, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Efendim Allah rahmet eylesin, başınız sağ olsun. Aile adına gelenlere teşekkür ediyoruz. Cenazemiz Büyükçekmece tarafında Celaliye mezarına defin olacaktır. Bilginize buyurun.
Pardon, pardon. Ablacığım, çık ablacığım. Çık abla.
Cenaze aracı geliyorsa arabaya.
Bütün
Belediye tarafından.
Yaptığını görüyorsun abi.